Oyuncak Abi'den merhaba çocuklar, yepyeni bir sürpriz yumurta videosuyla daha karşınızdayım. Evet, bu defa Minecraft'ın dev bir sürpriz yumurtasını
Uzun zamandır bu kanala giriş yapmıyordum. Kanala küçükken çok fazlasıyla giriş yapıyordum. Hatta çoğunuzun çocukluk geçirdiğini düşünüyorum. Oyuncak Abi'de şimdilik sadece Hot Wheels kanalı var. Eskisi gibi kanal son halini birazdan göstereceğim. Son hali bu şekilde. İlk gördüğümde Oyuncak abi bizimle bir şey geçiyor sandım. Şaka falan yapıyor sanmıştım ama kanala girdim ve harbiden bunun hiçbir şaka olmadığını anlıyoruz. Hatta ciddi mi değil mi diye videosunu bile izledim. Şu son kadının videosunu izledim. Harbiden hayatta kalmaya çalışan bir kadınmış. Kestim yarıda zaten. <coughs> Hastayım, kusura bakmayın. Ben de istemiyordum böyle çıkmak videoda. Bugün fark ettim çünkü Oyuncak abinin bu olanları. Oyuncak abinin bir de videoları silinmiş. Bak dört binden fazla Oyuncak abinin on altı binden bile böyle bir şeydi yani, yazıyordu kenarda şu kadar videosu var diye. Bu kadın ya da Oyuncak abinin kendisi bu videoları görmemizi mi istemiyor, ne yapıyor anlamadım. Ama videoları çoğu silinmiş. Çoğu diyorum çünkü buna az dememiz imkansız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, on tane kalmış video. Ve son hali bu şekilde. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Çocukluğumuzu geçirdiğimiz o kanal artık bunu da Han kanal gibi mezara koyduk. Bir de Hot Wheels videoları var. Öyle eskisi gibi Minecraft videosuymuş, yok şey videosuymuş falan kalmadı. Kanalın arkadaşlar satmış bulunmakta. Ve üzücü kısım da şurada, satmadan önce bir açıklama yapmıştı. Bu kanal ufak bir taklidini yapmış. Sadece bir, bir tane videosunu araklamış. Ama arakladığı için teşekkür ederiz. Çünkü bak hiç değilse bir tane de olsa farklı bir video kalmış oldu. <coughs> Çocukluğumun videoları. Allah'tan bazı insanlar bunları toplamış, yoksa hiç bulamayabilirdik. Oyuncak abi nerelere gitti? Ve yedi ay veya sekiz ay bilmiyorum. yedi ay önce son şey yapılmış. <coughs> yedi aydı mı dedim ben yanlışlıkla. yedi ay önce yanlış. Hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın, kendimde hiç değilim şu anda. Böyle çocukken izlerdik. Yani Hot Wheels arabası açardı, Minecraft oyuncak arabası aç Minecraft açardı.
Roblox'ta açtı diye hatırlıyorum. Fazla sayıda Roblox'u takmıyordum gerçi ben. Ve bir açıklama videosu var.
Video yükleyemiyorum. Bunun nedenini merak ediyorsunuz. Neden arkadaşlar? Yaklaşık iki senedir Kerem L G S sınavlarına çalışıyor. iki senedir çok sıkı bir şekilde iyi bir lise kazanmak için e, uğraştı arkadaşlar. O dönemde de video çekemedi. Şimdi bir başlangıç yapmak istiyorum arkadaşlar. Başlangıçta da yeni çıkan oyuncaklarla başlayalım. Toyshop'un küçük bir mağazasını gezeceğiz. Atarüs mağazası Büyükçekmece'de yer alıyor arkadaşlar. Bu mağazada bakalım yeni neler var. Hot Wheels'ta neler var mesela. Lego'da neler var. Ufak tefek böyle bir gezinti yapalım ve bir başlangıç yapalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Toyshop'un mağazasına geldik.
Ama işte videonun geri kalanını hiç izlemeyeceğim bile çünkü geri kalanı yok zaten. Olmuşlu şey bir şey diyemeyeceğiz ama yani yazık oldu yani. Be- belki bazı salaklar çıkıp da o kadın kadın falan diye sevinmiş olabilir ama biz abimizi istiyoruz. Abi nasıl yaparsın bunu ya? Ne videolar vardı? dört binden fazla şey vardı, video vardı. <coughs> Çocukluğumuz seninle geçmiş. Şimdi diğer YouTuber'lara diğer videoda geçeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, neden kısık konuşuyorum, hem hastayım. Boğazım şey hem de babam uyuyor arkadaşlar, o da hastalandı diye biliyorum şu anda. <coughs> Geriye hiçbir şey kalmadı. Oyuncak abi iki mi? yirmi iki video.
Yumurta açıyoruz. Evet, bu defa Transformers. Evet.
Ve ufak bir açıklama yapmak istedim arkadaşlar. Oyuncak abinin daha deminki açıklama videosunda aklıma takıldı. Hani ben size demiştim ya, iki yıl önce izledim. Ay, altı ay önce izlediğimde Oyuncak abinin iki yıl önceki, bir yıl önceki videoları vardı. Ve şimdi aklıma geldi. Oyuncak abi bize çabalamıştı. Yeni başlangıç yapmak için birkaç tane oyuncak araba videosu çekmişti. Böyle Minecraft açılış yapmıştı. Ve videomuzun süresi doldu. Görüşmek üzere. Like de abone ol.